Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese ama evet, yeni oyunlara baktığımız o eski oyunları yeniden gözden geçirdiğimiz o köşedeyiz. Bir bakışta dört köşedeyiz. Beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. İlk defa izliyorsan, eğer ki keyif aldıysan da abone olursan çok sevinirim, tadından yenmez diyorum. Evet, Rematch. Yani çıktığı zaman bir betası çıktı bundan bir ay, bir buçuk ay önce olması lazım ya da daha fazla, tam hatırladığım kadarıyla bu şekildeydi. Hiç oynamadım. İlk defa oynayacağım. Game Pass'e yeni geldi. Ee, o yüzden bir ilk bakış videosu olacak. Keyifli bir video olacak. Ya genel itibariyle oynayanlar sevdi. Yani öyle bir şey yoktu. Yani çok büyük olumsuz yorumlar yoktu. Birlikte bakacağız. Oyunun şu anda dosya boyutu kapladığı yer olarak beş nokta üç gigabayt. Onu söyleyebiliriz. Dosya bilgilerine de bakalım. Şimdi dosya bilgilerinde de zaten konsol türü olarak da yine Xbox dokuzuncu nesili destekliyor şeklinde diyebiliriz. Tam adı var. Osu busu bilmem nesi. Hadi bakalım. Bu arada fiyat olarak da bakalım Game Pass'te, ancak Game Pass'in dışında fiyat sürümleri bunlar. Standart sürüm, Pro sürüm, Elite sürüm şeklinde, Elite Edition, Pro Edition şeklinde. E, fiyatları da bu şekilde diyebiliriz. Evet, direkt Game Pass dediğimiz zamanda da şu anda da baktığımız zaman yirmi yedi kişi tarafından bir oylama var. Yani kötü bir mevzu değil. Direkt başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Evet, güzel bir ilk bakış olsun. Bir bakışta dört köşe olsun diyelim. Bakalım yani nasıl bir oyun? Gerçekten dendiği kadar var mı? Let's go. Okey. R T ile vuruyoruz. Wow. Normalde evet, bir tutorial'la başladık. E, alıştığın zaman güzel ama kötü değil. Okey, bak şöyle yapabiliriz. Wow. Bu arada şey, ee, nasıl söyleyeyim? R T yani o tuşa bastığın zaman da boş basmıyorsun. Ee, yarış oyunlarında olan mekanik de var. Onu da söylemek lazım. Yani bayağı bir kendini kasıyor. Yani o vuruş hissiyatını hissediyorsun. Gayet iyi. Vay be. Antrenmandayım hocam. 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 Sokak futbolundan sahalara, stadyuma gideceğim. Bu arada bu street futbol dediğimiz işte sokak futbolu, bu tarz mevzular çok vardı biliyorsunuz. Çok da severim.
Evet. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. E bunun sonu yok mu kardeşim? Tamam da. Yeter ama. Okey. doksana takıyorum. Evet. Aa, kaleci. Allah'ım ya, ben kaleci olmak istemiyorum. Aa, evet, tamam. Oo, kalecilik de güzelmiş bu arada. Abi ben normalde de hep kaleci olduğumda gol yerdim ki. Abi bu çok kötü bir şey ya. Abi kaleci olmak çok kötü bir şey ya. Direkt demoralizesin ya. İşte okey okey. Ah! Panter misin sen? Aferin sana. İyi alışınca güzelmiş. Hadi be. Bu nasıl bir görüş açısı? Yes. Kalecilik de güzel. Y tuşu, L T. Evet. Kaleci ve futbolcu aslında kısa bir tutorial bu şekildeydi. Evet dostlar. Bakalım. Oo. Menajer. Bizi keşfedecek ha? Ulan bu arada şeyi izlemeyen varsa Gol serisi filmi vardır. Çok güzel bir film senaryosu vardır. Yani ta nereden nereye? Normal bir e, mahalle takımından Real Madrid'e uzanan bir serüvendir Gol filmi. İzleyin lütfen. Ve de bizi keşfettiler. Mükemmel. Tatlı bir şekilde başladı. Ancak şöyle bir Tsubasa'yı bilenler bilir zaten. Onun o e, verdiği o keyif vardır ya, sahada koşturur, animasyonlar bilmem ne. Tabii e, yani tabii yüzde yüz benzemese de ama o e, hissettiriyor ya, bir Tsubasa mevzumuz var gibi. Evet, B tuşuyla müdahale edeceğiz. Güzel. B ile al. Depar atmak için. Depar L B. Tamam. Depar L B. Şutları otomatik olarak savuşturmak için defansif duruşu L T. Okey. Aa, defansif duruş L T. Ya bu defansif duruşta tuşlara alışmak lazım biraz.
Okey. Topu kontrol ederken saldırılara açık olursun. Topuna müdahale edilmesinden kaçınmak için topu iterek A'ya serbest bırak. İterek A tuşunu serbest bırak. Okey. Oo, özel hareketler de var. Dışarı vurdum tabii. Bu kısmı ayarlamak lazım. Ama <clears throat> şunu söylemek lazım. Bu oyuna alışırız. Yani böyle tuş özellikleri bilmem ne alıştıktan sonra çok keyifli gelir. Topu kontrol etmediğin zaman daha hızlı olursun. Depar attığında L B tuş, mümkün olduğunca güçlü bir şekilde topu iterek A'ya serbest bırak. Okey. Olmadı. Sonunda ya. Top nerede? Kontrol kısmı e, dostlar yani şöyle. E, yani oturtmak lazım. Alışılır, alışılır. Topu herhangi bir yönde yerli tekmek için okey. Okey, bunlar pas. E, e de ilk önce bir şunu yönlendirme olayımız yok mu? Okey. Tamam. Bu, bu da bir garip. Garip. Alışmak lazım dostlar. Topu herhangi bir yönde havaya atmak için R B X. Aşıtma. Okey. Güzel. Çok fazla özellik var. Çok fazla mekanik var. Bunları gerçekten yani bir çırpıda e, oturtmak biraz kolay olmayacak. Çünkü baya bir teknik olarak özellik var. Bir de şöyle bir şey. E, zaten çevrim içi oynayacaksın. Ortalık ana baba günü halı saha maçı gibi düşün. Kim bilir hangi tuşa basacaksın yani. Ha, kafa topu bu. Allah Allah.
Topun nereye geleceğini nereden bileyim abi? Güzel. Ama artık biz bir geçsek şu işe ya. Oo. Tamam, paslar. Güzel. Olacak. Bu iş olacak. Ben bir futbolcuyum. Hoca taktik veriyor. Halledeceğiz hoca. Ancak oyunun konsepti çok hoşuma gitti. Yani konsept olarak çok keyifli. Ne oluyor lan? İlk on bire bizi almayacak mısın hoca? Yani Game Pass üzerinden dostlar oynayın derim. Ha, satın alıp almama konusu tamamen kişisel. Onu söylemem lazım. Ancak oyunu e, bu haliyle dediğim gibi yani oynadıkça daha güzel olur. Oturur. Daha daha iyi. Ve ve çalışıyoruz. Azimliyiz. O formayı istiyoruz. Biz de. Bana o formayı ver hoca. Hadi. Güzel güzel. Ee, sinematik mevzusu çok çok iyi. Renklendirmesi güzel. Hoca da istiyor bak, hoca da istiyor. Ama pas vermen lazım. Pas vermen lazım. Pas vermen lazım. Aferin. Zannetti ki hoca beni görmedi. Ama hoca bizi gördü. Ve de bugün ilk on birdeyiz. Hadi sahadayız. Komik durumlara düşeceğim biliyorum ama önüme gelen topu şut çekeceğim. Şut. Yapacak bir şey yok. Evet. Sıfırıncı sezon. Daha yeni başladık. Ve de sezon sezon gidiyor. Ya bir de keyifli. Yani bir albenisi var. Onu söylemem lazım. Mekanik ve detaylar zorlar. Onlara alışmak lazım. Onu bir kenara atalım. Genel itibariyle oyun e, keyifli. Hadi bakalım dostlar. Türkçe bu arada. Evet. Şuraya bak. Evet. Şöyle söyleyelim. Artık bir şekilde tutorial'ı geçtik. Özel maç, pratik yap, başlangıç. Başlangıç ne? Hayır abi ya. Hayır abi. Bak şimdi başlarım ha.
Abi ne yapıyorsunuz? Bir daha çekemem onları. Evet, sezon öncesi özelleştirme. Karakter özelleştirmesi var. Özel görünüm. Koç Gabi. Özel. Oo, Koç Gabi. Güzel, hemen hemen nickname'e yapıştırmış o <laughs> otomatik Koç Gabi. Vücut, ekipman. Özelleştirme kısmı bu. Profiller. Okey. Bir antrenman yapalım. Libero. Ya ama mantık keyifli ya, onu söylemem lazım. Tamam. Ana ekrana dön. Bir anda bağlantı koptu dedi. Sanırım benden. Bağlan bir. Evet, çevrim içi moda yeniden döndük. Özel maç. Hızlı maç. üçe üç var, dörde dört var, beşe beş var. Evet. Basit ve yoğun. Aynen. Dengeli ve yapılanın pozisyonunu geliştirir. Taktiğe dayalı ve zorlu. beşe beş. üçe üç yapalım bir bakalım. Evet. üçe üç maç bekliyor bizi. Bakalım. Olacak mı? Genel olarak konsept güzel. Düşünce iyi. Alışılması gereken bir oyun. Gayet Game Pass üzerinden oynanır. Onu söylemem lazım. Ama kimsecikler yok. Evet. üçe üçte kimsecikler yok. Millet beşe beşte mi ya? Evet. beşe beş. Oo, beşe beşte hemen bir maç bulduk. Millet üçe üçe girmiyor bile ya. beşe beşte. Wow. Wow, wow, wow.
Renklerini seç. Her neyse, evet beşe beşteyiz. Bu arada süper süper. Beni kaleye mi aldılar?
Square it. Square it. Pass. Cross it.
Oğlum bu ne yapıyor ya? Girsene oyuna. Neyse salla, sen kaleye geçmek istiyorsun galiba.
I'm on it. To me. Here. Pass. Square it. To me.
Bu ne yapıyor ya? Oğlum sen oyuncusun, oyuncu. Neyse ya. bir sıfır öndeyiz. Neyse öndeyiz. Ben oyuncu olacağım o zaman. Güzel gol attı. Baya millet ısınmış ama. Ya oğlum pas at be. Kötü. Bana top gelecek mi? Bu arada keyifli. Şöyle keyifli. Herkes online. Ve de halı saha maçı gibi.
Here.
Bana top gelecek mi?
Here. Cross it.
Lan kimse pas atmıyor. Niye böyle?
Back post. Keepers. I got it. Five. Back post.
Oğlum pas atma zorunluluğu olsa keşke bak. Bak at abim pas. Ona şut çekme derdinde bunlar. Abi gerçekten bu insanlar niye böyle? Yani online mevzularda, yarış oyunlarında da aynı. Yani işin kuralı denilen şeyi oturtursalar daha keyif alacaklar.
Cross it.
Ama neyse. Gerçekteki <laughs> halı saha maçlarında da aynı değil mi?
Post.
Herkes forvet oynamak istiyor. Hadi abi.
Cross it. Cross it. Cross it. Cross it. Cross it. Cross it.
Abi gerçekten ya. O zaman niye single player değil bu? O zaman herkes tek oynuyorsa çevrim içi oynamanın ne anlamı var? Şuraya bak, sabahtan beri koşuyorum ben. Mantık güzel ama insanlar cidden teke tek ya.
Pass.
Oğlum pas at pas.
Yok yok. Cidden yani şu anda sadece koşturmanın verdiği keyfi alıyoruz yani. Tamam, mantık güzel ama
To me.
yani bunda saniye mevzusu yapması lazım. Yani en azından beş saniye topu sürdükten sonra atma zorunluluğu olması lazım.
Post. Line. I'm on it.
Şuraya bak.
Keepers. I got it. Mine.
Yani tek başına oynarım daha iyi yapay zekaya karşı. Ya çevrim içi mevzusunda şunu yapması lazım. Topu sürdükten sonra beş on saniye basketbol gibi yani bir sınır koyacak. Atma zorunluluğu olacak. Yoksa bu iş böyle gider. Baksana şuraya. Adamlarda sıfır pas mevzusu ya. Hiç ne pas atayım ne bir şey. Diğer takım da aynı ki. Diğer takımda en azından kalecileri güzel pas atıyor bak. Hadi oğlum bak bak üç kişiyiz üç. Ay oğlum siz nasıl bir şeysiniz ya? Bu kısım hiç hoşuma gitmedi, onu söylemem lazım. Yani kendi arkadaşlarınla oynarsın bu arada ama random bir çevrim içi, şuraya bakar mısın? Gerçekten yani random adam tek başına oynuyor resmen ya şu. Ne de olsa ilk bakış. Neyse. Genel itibariyle dediğim gibi bak. Yani artısı eksisi her şey belli ama bu kısım yok abi, olmamış. Ya kendi tanıdığın arkadaşlarının muazzam olur. beşe beş. Bildiğin halı saha maçı. Ama bak bu beyefendi tek başına oynasın daha iyi. Çevrim içi oynamasına gerek yok. Ben sahada yürüyeyim bari. Evet. Gayet güzel çevrim içi oyunculuk. Sadece oradan oraya koşuyorsun. Ger- gerçek halı saha maçı gibi olmuş bu. Herkes forvet oynamak istiyor. Bak bak. Düşünce güzel. Ama uygulamada insanların biraz daha sağduyulu olması lazım. Bak mesela daha paslı, daha oturaklı bir oyun oynasalar seyir zevki ve de keyif daha iyi olur. Ama bildiğin single player gibi herkes tek başına yardırmaya çalışıyor.
Zaten bana bir gelse top. Oğlum atsana. Pas at pas. Pasla oynama dedi, dediğin mevzu yok. Yani dediğim gibi iki sıfır seviye atlıyorsun. Bu şekilde ise çevrim içi oynamanın bence bir artısı yok gibi. Yani gerçekten öyle. Güzel. Düşünce güzel. Ama uygulama e, tabii ki bencillikle kaynıyor. Uygulama full bencillik. Evet dostlar, yani e, kısa bir şekilde bir inceleme olacak. Daha doğrusu ilk bakış inceleme değil de. E, düşünce güzel ya, ben oyunu beğendim dostlar. Game Pass üzerinden deneyimleyin. Ama şu an çevrim içi gördüğümüz gibi herkesin bir e, gol atma sevdası var. Zaten oyunun amacı gol atmak değil, bunu unutuyorlar. Oyunun amacı gerçekten bir futbol deneyimi yaşamak. Eğlenceli şekilde. Evet. Genel itibariyle oyun bu, bu, bu. Sezon öncesi mesela şu ne? Evet. Ekstra kartları alıyorsun. Açmalar, bilmem, elemeler var. Şampiyonluk var. Özelleştirme kısmı var zaten. Profil. Çaylak olarak geçiyoruz. Evet. Aa, Ronaldo. Ronaldinho ya. Ne Ronaldo'su? Ah, Ronaldinho'yu da unuttuk. Evet dostlar, beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Bence keyifli bir oyun. Dediğim gibi çevrim içinde bir eksikliği var. O da aslında oyuncudan kaynaklanıyor. Genel itibariyle bam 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 modu işleniyor. Genel oyun online mevzusunun olduğu gibi. Ama konsept, e, içerik ve de detay kısmında gayet başarılı bir oyun. Game Pass üzerinden denenebilir. Satın alınır alınmaz kişisel bir mevzu. E, ancak oyun kötü değil. Onu söylemek lazım. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım.